Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Senle işim bitmedi.
Gel yeğenim, ver elini.